Şimdi çekvalfleri müşterilere nasıl sunuyoruz? Önce inceliyoruz, fabrikasında görüyoruz. Türkiye'de birçok çekvalf firması var. Diğer firmalar tabii şey yapmıyoruz biz. Tek TSE belgesine sahip olan çekvalf alıyoruz. Çünkü bunlar belli bir periyottan, belli bir testten geçiyor. Ondan sonra onaylandıktan sonra alınıyor. Şimdi inceliyoruz. Bakın burada 150'lik, 125'lik, 100'lük çekvalfler var. Bunlara su veriliyor böyle. Tabi burası sadece bir test yeri. Laboratuvar içeride. Laboratuvarı da var ayrıyeten. Bunlara su veriliyor. Bakın herhangi bir su bırakmıyor. Şimdi bu sadece küçük bir su. Bir de logarların içerisinde su dolduğu zaman daha fazla basınç oluyor. Çek valfi daha iyi kapatıyor ve suyu bırakma şansı hiç yok. Bakın herhangi bir damlama falan da yok çek valflerde. Bu şekilde inceleyip öyle alıyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz. Çünkü biz çek valfi incelemeden alırsak yarın bir gün başka problemler yaşıyoruz. Çünkü su kaçırıyor veyahut da sıkıntı oluyor. Müşterilere cevabını veremiyoruz. Ama tek TSE belgesine sahip olan çek valfi takıyoruz. Eğer ki sorun olursa bu da müşteriden kaynaklı oluyor zaten. Ya ıslak mendil atıyorlar, kulak çöpü atıyorlar, kovanın pis suyun içerisinde bez unutuyorlar. Bunlar çek valfin çalışmasına sıkıntı yaratıyor. Sağlıklı çalışmıyor. Sağlıklı çalışan çek valf ıslak mendil, tuvalet kağıdı atılmayacak. Kulak çöpü atılmayacak. Bunlar atılmadığı sürece çek valf hem görevini daha uzun süre yerine getirir hem de daha sağlıklı, ömrü de uzun olmuş olur. Teşekkürler.